Tekrar merhabalar. Ee, Yenal Gökyıldırım ben. Ee, bu sefer başka bir şapkayla e, karşınızdayım. E, TÜSİAD e, Perakende Çalışma Grubu Eş Başkanı olarak e, karşınızdayım. E, biz e, TÜSİAD olarak geçen yıl bu pandemiyle e, karşılaştığımızda e, arkadaşlarımızla, çalışma grubu arkadaşlarımızla bir, bir araya geldik ve e, nasıl yapalım, e, bundan sonra e, biz sektöre nasıl yol gösterebiliriz, e, nasıl Avrupa'dan öğrenir ya da bizden önce bu felaketle karşılaşanlardan öğrenip kendimizi, sektörümüzü, mağazalarımızı, şirketlerimizi hazırlayabiliriz dedik ve e, perakendeyi de yeniden başlamak e, diye bir seri panel yaptık ilk önce. Webinarlar organize ettik. Burada e, yurt dışından da e, bizden birkaç adım önde bu sorunu yaşayan ülkelerden uzmanlarla bağlanıp olabildiğince sektörümüzdeki arkadaşlarımıza e, bunu aktarmaya çalıştık. Arkasından da bu sene başladığında e, gene e, çalışma grubu olarak dedik ki biz e, nasıl e, katkıda e, bulunabiliriz e, bu işe ve e, bir, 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 birkaç tane araştırma e, yaptırdık. Bu araştırmalardan bir tanesi de şu anda e, ekranınızda e, gördüğünüz ya da birazdan e, ekranınızda göreceğiniz e, Corpera Danışmanlık tarafından e, Emre Doğru Bey e, bizimle birlikte, Doktor Emre Doğru bizimle e, birlikte e, perakende sektöründe çoklu kanal trendi e, araştırmamız e, hayata geçti. E, bu çok e, yakın bir tarihte e, sonuçlandı ve bu vesileyle de sizlerle e, bir kere daha paylaşmak istedik bunu. E, Emre Bey, söz sizde. Çok teşekkür ediyoruz bütün emekler, hazırlıklar için ve gene bugünkü sunum için e, peşinden çok teşekkürler.
Ben çok teşekkür ederim Yenal Bey. Sizin de ifade ettiğiniz gibi Covid on dokuz pandemisinin başlangıcıyla beraber bugünkü oturumlarda da sıkça konuşulan e, yeni müşteri e, ve yeni alışveriş deneyimine de biraz daha yakından anlamak için ve bunu veri bazlı olarak e, yakından anlayabilmek için bir araştırma e, yürütüldü. Global Data isimli uluslararası araştırma şirketi özellikle perakende sektöründe onlarla beraber koordine ettik TÜSİAD Perakende Çalışma Grubu için. E, bugün de e, bu raporun çıktılarının özet bulgularını ben sizinle paylaşacağım birkaç slaytla beraber. E, ufak bir hatırlatma yapayım. Raporun tamamına TÜSİAD'ın web sitesinden ulaşabilirsiniz dilerseniz. Şu anda oraya yüklenmiş vaziyette. E, şu anda e, sunuma e, başlıyoruz. E, Omnichannel dediğimiz zaman, çoklu kanal perakendesi dediğimiz zaman tabii ki Covid on dokuz etkisini hiçbir şekilde gözden kaçırmamak gerekiyor. Biz de e, bu amaçla iki bin yirmi yılının tüketim alışkanlıklarını incelemek için aslında bu araştırmayı Global Data firmasıyla beraber koordine ettik. iki bin yirmi yılı boyunca çeşitli veriler incelendi. E, iki bin yirmi bir yılının Ocak ayı içerisinde de e, iki bin e, Türk tüketiciyle, Türkiye'yi temsilen iki bin tüketiciyle görüşülerek kendilerinden veriler toplandı. E, ayrıca Global Data şirketinin perakende veri tabanından da e, belli veriler kullandı. E, belli şirketlerin verilerini e, oradan e, analiz etme imkanı bulduk. E, ve nihayetinde alışveriş deneyimini eksiksiz, e, uçtan uca bir deneyim olarak kurgulayan e, araştırmayı ortaya koyduk. Araştırma, e, şunu ifade etmem gerekir ki perakende odaklı bir araştırma.
E, yani başka e, kısımlar, özellikle online ticaretle ilgili tanımlarda başka kısımlar araştırmaya dahil değil. Dolayısıyla ortaya çıkan sonuçlara ve rakamlara da o şekilde bakmanızı e, rica ediyor olacağım. E, öncelikle temel bulgulardan bahsetmek istiyorum. Ana mesajları neydi bu araştırmanın ortaya çıkan ana mesajları? E, pandemi tabii ki özellikle Türkiye'de online büyümeyi büyük oranda hızlandırdı. Birazdan rakamlarıyla da ortaya koyacağız. Gerçekten dünya çapında e, online alışverişin en çok arttığı ülkelerin başında geliyor. E, bir adaptasyon yeteneğimizin de burada önemli olduğunu düşünüyorum. Bununla beraber hep böyle konuşulan işte bundan sonra tüketici sadece online'dan mı alışveriş yapacak yoksa offline geri gelecek mi gibi biraz dikotomik, biraz böyle siyah beyaz bir tartışma oluyordu e, sektörde. E, bizim araştırmamız şunu gösterdi ki perakendeyi aslında online devralmış ya da domine etmiş değil. E, aynen az önceki panellerde de konuşulduğu gibi aslında bunlar birbirini besleyen, birbiriyle beraber hareket eden ve hibrit müşteri olarak tarif edilen her alandan e, en uygun ürünü, en uygun kalitede, en düşük fiyatla ve en hızlı şekilde almak isteyen aslında müşterinin sadece temin ettiği e, kanallar olarak tanımlanabilir. E, bu peki ne olacak önümüzdeki dönemde? Araştırmanın sonuçları bize online ticaretin bu kazandığı büyümeyi e, koruyacağını, yani bundan sonra e, bunun e, geriye gitmeyeceğini gösteriyor. Fakat e, zirve noktasından da bir miktar gerilemiş durumda. Dolayısıyla aslında biraz daha e, olgunlaşma aşamasına doğru yaklaşıyoruz belki diyebiliriz. E, bunun yanında yine çok enteresan bulgulardan birisi e, online'ın talebini karşılamada mağazalar da önemli bir rol oynuyor. Az önce Yenal Bey de kendi deneyiminden bahsetti. E, özellikle e, mağazalardan sevkiyatın yapılması ya da online'dan e, alışveriş yapan tüketicilerin gidip mağazalardan bunları teslim alması gibi farklı modellerin kurgulanmasıyla beraber mağazaların artık önemli bir rol oynadığını ve bundan sonra da oynayacağını biz yine tespit ettik. Ve e, asıl olarak büyüme alanının, yani bu pastanın, perakendenin büyümesinin e, bir sektör olarak büyüyerek e, Türkiye ekonomisine de daha fazla fayda sağlaması için de çok kanallı alışverişin önümüzdeki dönemde önemini giderek arttıracağını ortaya koymuş vaziyette araştırma bulguları. Online büyümenin özetine baktığımız zaman iki bin on dokuzda tabii ki iki bin yirmi arasında ciddi bir fark var. Hani hep söyleniyor işte Covid'le beraber üç beş yıl içerisinde gerçekleştirilecek teknolojik dönüşüm aslında bir yıl içerisinde gerçekleştirildi diye. Gerçekten bu sözü araştırma bulguları da ortaya koyuyor. iki bin on dokuz ile iki bin yirmi yılları arasında bu büyümenin oranını görüyorsunuz. Yaklaşık üç puanlık bir büyüme var. Değer bazında ise yaklaşık yüzde yüze yakın bir büyüme söz konusu iki yıl, bu iki yıl arasında. Peki aylara göre durum ne oldu diye baktık. Yani iki bin yirmi yılındaki verileri yakından takip ettiğimizi söylemiştim. Aslında Ocak-Şubat ayında e, sakin seyreden bir seyir varken Mart ayı itibariyle tabii ki pandeminin başlangıcıyla beraber e, online penetrasyon, toplam perakendenin içerisindeki online penetrasyon oranı artmış vaziyette. E, Nisan ayına geldiğimizde perakendecilerin çok hızlı bir şekilde koşullara, yeni koşullara adapte olmaya başladığını görüyoruz ve Mayıs ayı içerisinde de artık online penetrasyonun zirve noktasına vardığını görüyoruz. Hatırlayalım o günleri, tatsız günleri, çok fazla e, kısıtlama vardı ve dolayısıyla e, herkes online'a çok ciddi bir şekilde yönelmişti. E, ve ondan sonra bir olgunlaşma seviyesine geldiğini ve artık normalleşme noktasına Eylül ayı itibariyle vardığını e, görebiliyoruz. Burada dolayısıyla online penetrasyonun iki bin yirmi yılı içerisindeki seyrini e, ortaya koymuş bulunuyoruz. Peki gıda ve gıda dışında durum nedir diye baktığımız zaman burada tabii ki biraz daha farklılıklar görüyoruz. Özellikle aylar bazında gıda ve gıda dışında bazı farklılıklar var. Tabii ki gıdada biraz daha ürünlerin online dışındaki mecralardan da temin edilmesi söz konusuyken gıda dışında online penetrasyon daha da fazla ortaya çıkmış vaziyette. E, fakat buna rağmen e, gördüğünüz gibi yine bir artış söz konusu ve Haziran, Temmuz, Eylül aylarına doğru gelirken yine bir e, dengelenme söz konusu olmuş. Türkiye'de online büyümeye baktığımız zaman iki bin on dokuz ve iki bin yirmi toplam online perakende büyümesine baktığımız zaman az önce de ifade ettiğim gibi e-ticaretin değer bazında yüzde yüze yakın, yüzde doksan dokuz nokta altılık bir büyümeye sahip olduğunu görüyoruz. Ve Türkiye'nin online penetrasyonunda yüzde yedi buçuk seviyesinde olduğunu görüyoruz ki globalde bu yüzde on iki nokta beş civarında. E, fakat rakamlar bize gerçekten de e, Türkiye'deki büyüme hızının e, diğer ülkelere göre çok çok hızlı olduğunu gösteriyor. E, özellikle pandemiyle beraber. E, buradan da aslında e, perakende sektörünün yeni koşullara adaptasyon konusunda, teknolojik dönüşüm e, ve online'a geçiş konusunda e, başarılı bir sınav verdiğini, zaman zaman aksaklıklar yaşansa da sektörde başarılı bir sınav verildiği konusunda sanıyorum sektör paydaşları da hemfikir olacaktır. Ee, online penetrasyonu yine diğer ülkelerle e, gidişatına baktığımız zaman Türkiye'nin tabii ki buradaki artışının olmakla beraber, e, ciddi bir artış olmakla beraber diğer ülkelere nazaran e, hala e, büyüme alanı e, olduğunu görebiliyoruz. Toplam perakende satışları içerisindeki yüzdelik e, rakamlara baktığımız zaman iki bin yirmi yılı itibariyle Türkiye e, gelişmiş piyasalara, Amerika Birleşik Devletleri, e, İngiltere, Fransa ve Almanya gibi bir e, gelişmiş piyasalara nazaran hala düşük seviyede kaldığını görüyoruz. Bu da daha gidecek çok yol olduğunu, e, perakende de e, büyüme imkanlarının hala e, mevcut olduğunu gösteren verilerden birisi. E, peki e, tüketicilere sorduk. Dedik ki sizler mağazalar kapalıyken en çok neyi özlediniz? E, hangi faktörleri özlediniz diye baktığımızda en çok ürünü görme ve hissetme imkanı. Bu e, farklı tabii ürün kategorilerine göre de değişmekle beraber yüzde elli beş nokta dörtlük bir kesim ürünleri görme ve hissetmeyi çok özlediğini söylüyor. yüzde elli bir nokta dört e, dışarıda vakit geçirmeyi, yüzde kırk e, civarında tüketici de sosyal etkileşim olduğunu söylüyor. Buradan da aslında e, alışverişin e, ve özellikle perakende alanında alışverişin e, aslında sosyal de bir aktivite olduğunu, e, bir sosyal faaliyet olduğunu ortaya koyuyoruz. Dolayısıyla e, diğer tabii ki e, şeylerde, veriler de önemli olmakla beraber E, bu alanın e, pandemiden sonra da e, devam edeceğini, işte yeni ürün ve fikirler bulma, ürünlere hızlı erişim gibi konularda da özellikle mağazaların rolünün pandemiden sonra devam edeceğini e, görebiliyoruz. Gıda ve market perakendeciliğine baktığınız zaman e, siz e, Covid döneminde hangi ifadelere katılırsınız e, diye sorduk. En çok tabii hijyen, sağlık ve hijyen e, tahmin edebileceğiniz gibi e, konuları dolayısıyla insanlar mağazaları çok fazla tercih etmediklerini o dönemde gıda ve market için tercih etmeyenlerin en büyük nedeninin bu olduğunu e, görüyoruz. Ben ekranın sağ tarafında gördüğünüz e, rakamlara da biraz dikkatinizi çekmek istiyorum. Özellikle Covid on dokuz sonrasında ne yaparsınız e, diye sorduğumuzda yerel ekonomiyi desteklemek için yerel markalardan, e, şirketlerden alışveriş yapmaya çalışacağını söyleyen kesim e, yüzde kırkın üzerinde. E, dolayısıyla e, özellikle Covid sonrasında yerel ekonominin kalkınması, e, belki küçük ve orta ölçekli işletmelerin de desteklenmesi ile ilgili bir e, tüketici teveccühünün olacağını ortaya koyabiliyoruz. Gıda dışı perakende de buna benzer bir durum söz konusu. Yine sağlık için gitmeyenler arasında, yani mağazaları tercih etmeyenler arasında özellikle sağlığım için e, mağazalara gitmekten çekiniyorum diyenler yüzde altmış yedi civarındayken ürünleri online inceledikten sonra mağazaya gideceğim diyenler yüzde yirmi civarında. Aslında bu e, az önceki oturumda belki Yenal Bey'in verdiği rakamlarla da birebir örtüşüyor. Yine yerel ekonomiyi destekleyeceğim diyenler e, gıdadan biraz az olmakla beraber yine yüzde kırklar civarında yerel ekonomiyi desteklemek için yerel alışveriş yapacağını söyleyen bir tüketici kitlesiyle karşı karşıyayız. E, peki bu Global Data'nın ortaya koyduğu alışveriş yolculuğu modeli nedir? Yani aslında tam olarak e, Omnichannel derken neyi kastediyoruz? Bir alışveriş anı var tabii. Buna interaction dediğimiz alan var. E, bu anın bir başı bir sonu var. Dolayısıyla bir üç yüz altmış derecelik bir alışveriş deneyiminden bahsediyoruz. Omnichannel dediğimiz şey de aslında tam olarak bunu ifade ediyor diyebiliriz. E, bir satın alma motivasyonu ve uyarıcı, uyarıcıları var tabii ki tüketicilerin. Yani baktıkları, gördükleri, ürüne dikkat etmeye başladıkları bir alan var. Sonra bir araştırma, sonra biraz daha detaylı planlı bir araştırma e, ve bir alım e, anları var. Bu e, hangi kanaldan olduğu aslında çok fark etmiyor gerçekten. Farklı kanallardan bunların yapılabilmesi ama önemli olan tüketicinin ürünü istediği fiyattan, istediği kaliteden e, ve en hızlı şekilde alıp daha sonrasında da bakım ve hizmet e, faydalarını elde edebilmesiyle ilgili. Dolayısıyla alışverişin yolculuğunu böyle üç yüz altmış derece tanımladığımız zaman aslında resim e, daha da netleşmiş oluyor hepimiz açısından. E, çoklu kanalın gelişimiyle ilgili e, fiziksel mağazaların desteklediği online satış e, oranı iki bin yirmi boyunca nedir diye baktık. Bu gerçekten enteresan bir veri çünkü e, geçen yıla göre Covid dönemi olmasına rağmen, yani iki bin on dokuz yılına göre yüzde altılık bir artış sağlamış genel perakende de. E, burada fiziksel mağazaların online satışları ne kadar desteklediğini, yani ne kadarının orijininin e, fiziksel mağazalarda olduğunu görüyoruz. Bu Covid'e rağmen yüzde altılık bir artışla yüzde on seviyesine gelmiş. Gıdada yüzde on ikiler civarında, e, gıda dışında yüzde on buçuk e, seviyesinde. E, ama gerçekten ilginç olan konu e, böyle bir dönemde bile insanların fiziksel mağazalardan yola çıkarak sonra online'dan e, alışveriş yaptıklarını görmek olmuş. Bu da hiç azımsanacak bir şey değil.
Şimdi burada başka bir ülkeyle, özellikle Amerika Birleşik Devletleri ile karşılaştırmak istedik. Hem online penetrasyonu hem de fiziksel mağazaların desteklediği satış oranını. Yani süreç içerisinde bu nasıl gelişiyor? Şimdi buradaki aslında grafiğin bize gösterdiği durum şu: iki bin beş, iki bin on, iki bin on beş ve iki bin yirmideki rakamları görüyorsunuz. Burada bize grafiğin gösterdiği şey şu: bir ülkede online ticaret arttıkça aslında omnichannel satışları da artmaya başlıyor. Ve bu özellikle online ticaretin olgunluğa eriştiği noktada, yani belli bir aşamaya geldiği noktada ki bu iki bin yirmi yılında Amerika Birleşik Devletleri'nde iki bin yirmi yılında yüzde on sekiz nokta sekiz civarında. Gördüğünüz gibi yukarıdaki pasta grafikte ilk başta online ticaret büyürken belki omnichannel bundan yeteri kadar faydalanamıyor gibi bir görüntü ortaya çıkarken online ticaret büyüdükçe ve aslında e, olgunlaşmaya başladıkça büyüme aşamasında ve olgunlaşma aşamasında e, özellikle omnichannel'ın bundan çok daha fazla faydalandığını ortaya koyuyoruz. Türkiye özelinde şöyle bir durum var tabii ki. E, bu e, Amerika Birleşik Devletleri'nin yaşadığı tecrübe iki bin beş ile iki bin yirmi arasındaki tecrübe tabii ki çok e, lineer bir tecrübeydi. Yani herhangi bir Covid deneyimi yoktu. E, efendime söyleyeyim, e, geometrik bir şekilde artışı gerektirecek herhangi bir e, tetikleyici unsur yoktu. Ama e, Türkiye'de en başta bahsettiğim gibi, verdiğim e, bulgularla ortaya koyduğumuz gibi e, online ticaretin bir anda çok fazla büyümüş olması e, ve Covid etkisiyle e, belki beş on senede yaşanacak büyümenin bir anda e, gerçekleşmiş olması aslında Türkiye'nin bu olgunlaşma aşamasına yavaş yavaş değil, e, çok daha sıçrayıcı bir şekilde, çok daha hızlı bir şekilde geleceğini gösteriyor. Dolayısıyla omnichannel e, alışverişinin de çok daha hızlı bir şekilde online çalış, e, perakende ile beraber büyüyeceğini ortaya koyabiliyoruz. Ee, kanal seçimleri de tüketiciler ne yaptı diye baktığımız zaman son olarak pandeminin başlamasından bu yana gıda ve gıda dışı ürün satın alırken aşağıdaki kanalların hangilerini kullandınız diye sorduk tüketicilere. E, gıdada fiziksel mağaza tabii ki biraz daha ön plandaydı biliyorsunuz. Herkes e, gıdayı alırken biraz daha görmek istiyor özellikle. yüzde seksen dört nokta üç idi. Online'da yüzde altmış, e, posta katalog ile siparişte yüzde elli iki civarındaydı. Gıda dışında resim biraz daha farklı. E, online'dan alışveriş yapanlar yüzde yetmiş bir iken fiziksel mağazada yüzde elli altı, posta ve katalog ile alış sipariş yüzde on dört civarında kalmış vaziyette. Dolayısıyla burada alışveriş e, tecrübeleri açısından baktığımızda gıda ve gıda dışı arasında e, bir fark gözlemliyoruz. Evet, son olarak e, toparlayacak olursam pandemi perakendeyi yok etmedi, değiştirdi e, diyoruz tabii ki. Çünkü aslında pandemiyle beraber biz perakendenin ne kadar kritik bir e, sektör olduğunu ortaya koymuş olduk. Yani gerek gıda ürünleri, gerek temel ihtiyaç ürünlerinin e, hem günlük yaşamımızda hem de ekonomide aslında temin edilebiliyor olmasının ne kadar kritik bir konu haline e, geldiğini görmüş olduk ve perakende sektöründe ekonominin e, dinamolarından birisi olduğunu, en kritik sektörlerden birisi olduğunu anlamış olduk. E, bununla beraber büyük bir dönüşüm de az önce bulgularla ifade etmeye çalıştığım gibi bir dönüşüm de ortaya çıkmış vaziyette.
E, alışverişin daha entegre bir hale geldiği, yani omnichannel ve e, tüketici deneyiminin e, farklı unsurların birbirini beslediği ve entegre bir şekilde alışverişe döndüğünü görmüş oluyoruz. Alışverişin daha müşteri odaklı hale geldiği, bugünkü panellerde de e, ön plana çıkan müşterinin taleplerinin, talepkar müşterinin yükselişinin e, ve bu taleplerini karşılamak için aslında e, birçok unsurun, kanalın ve e, aracın kullanıldığı bir e, dönüşüm geçiriyor perakende sektörü. Mağazaların perakendedeki rolü de her zamankinden aslında daha büyük bir hale gelmiş vaziyette. Yani e, bütün e, bizim bugüne kadar yaptığımız araştırmalar, keza yaptığımız diğer panellerde de e, görüşme yapan kişilerin, konuşmacılarımızın ortaya koyduğu fikirler aslında perakendede mağazaların rolünün e, azalmayacağı ve e, belki biraz daha işlev değiştirerek e, işte sevkiyat gibi, deneyim mağazası gibi e, Covid'den sonra, Covid'in etkileri azalmaya başladıktan sonra e, mağazaların da online offline ayrımı gözetmeksizin e, bütün perakendeyi destekleyecek bir e, unsur haline geleceğini gösteriyor. E, ve Türkiye'deki perakendeciler de kendi ihtiyaçlarını, müşteri ihtiyaçlarını karşılamak için e, mağazaları sıklıkla kullanıyorlar. Bunu da e, birçok vakada gözlemleme fırsatı buluyoruz. E, ben çok teşekkür ediyorum dinlediğiniz için, vakit ayırdığınız için. E, dediğim gibi raporun tamamına e, web sitesinden ulaşmanız mümkün. E, ve herhangi bir sorunuz olursa bundan sonra da e, her zaman cevaplamak isterim. E, bundan sonra Omnichannel e, zirvesi e, bir sonraki oturumda hepsiburada nokta com e, Ticari İşler Grup Başkanı Mutlu Ertuğran'ın moderatörlüğünde tüketici kanalları nasıl algılıyor e, başlığıyla devam edecek. Çok keyifli bir sohbet olacağını e, biliyorum. E, hepinize e, verimli ve keyifli bir e, etkinlik diliyorum. Çok teşekkürler.